Arkadaşlar merhabalar. Bugün tekli üşenede rank kasma taktikleri verdim size. <clears throat> Bayağı değerli bilgiler. Hepsini aklınızda tutarsanız sadece Fatih olmanız sadece bir hafta sürebilir. İlk önce şöyle atlayalım. Şimdi arkadaşlar önce tekli 5'ene mi tekli 3'ene mi karar verin ondan sonra. Tamam, kararınızı verdiniz. Tekli 3'ene. Neden? Çünkü 5'ene sıkılıyorsunuz. Tekli 3'ene oynuyorsanız sabah saat 5'ten 12'ye kadar arkadaşlar aşırı az puan veriyor. Peki ya neden az veriyor? Çünkü herkes sabah işe kalktığı için oyuncu düşüşü yaşanıyor ve rank düşüşü olan insanlar oyuna giriyor. Bu sebepten dolayı da rankı az olan insanları vurduğumuz için çok az puan veriyor. Tabii ben neden bunu vuramadım? Şu an çözemedim gerçekten. Ben mi ses kasamıyorum yoksa? Abi bakın, hem duvar arkası öldüm hem neyse. Şöyle atlayalım bakalım devamında neler konuşacağız. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Bir dakika unuttum. Şöyle hatırlayayım arkadaşlar. Sabah 5'ten 12'ye kadar girmiyorsunuz. Dediğim gibi rankı düşük olanlar girdiği için o son olana, yani son olan derken üçüncü olana bu yok, diğeri yok, diğeri o alan arkadaşlar sadece 5, 6, 7, 8 kişi kalıyor. Tabi bu sebepten dolayı çok az puan veriyor. Saat 12'den gece 3'e kadar oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar basit yani. Arada tabi yemek yiyeceksiniz. Yemek yerken bile rank kasıyorsanız sizin Fatih olmanız çok kısa sürecek. Bu arada adam var orada. Kapı açık değil de ayak sesini duydum. Şöyle topuklayalım arkadaşlar buradan. Şurada bir yer var, orada pusam abi. Şimdi sonra arkadaşlar ayna dünyası giriyorsunuz. Eğer ayna dünyası yoksa bu videoyu izlerken tabi olmayabilir birazdan. Bir aya falan kalkar. Miramar giriyorsunuz arkadaşlar ya da Eranza giriyorsanız tabi size kalmış. Şimdi şöyle şuraya gidelim. Altın değerinde taktikler vereyim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şimdi haritada işaretliyorum. Buraya atlıyorsunuz, bakın farmın sol tarafına atlıyorsunuz. 450 metrede paraşüt açıyorsunuz, tamam mı? Paraşütü attınız, tamam mı? Sonra direkt araba bakıyorsunuz böyle. Araba arıyorsunuz, arabaya biniyorsunuz. Sonra havaya bakıyorsunuz. Arabaya binmeden önce. Eğer bir tane olsa bile botu görüyorsanız botun inişini bu arada ezberlemeniz lazım. Bot arkadaşlar hiçbir zaman normal inmez yani. Mesela dümdüz inmez. Böyle çapraz iner arkadaşlar. Çapraz doğru gider böyle. Botun bir de paraşütü hep düz olmaz. Yine çapraz olur.
Botu öldürüyorsunuz arkadaşlar. En az 2 kill bot öldürmeniz gerekiyor. Sonra alan mesela böyle mi verdi abi? Benim bundan önce bir videom var. Bundan önce değil de ondan önceki video. Fatih kasma yerleri. Kimsenin bilmediği yerler. Onu izliyorsunuz. Orada söylediğim yerlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Gidiyorsunuz, orada pusuyorsunuz. Alan nereye veriyorsa tabi. Tabi uçak rotasına göre yerler veriyor. Mesela ben alanı böyle vereceğini biliyordum abi. Aynı dünyası olduğu için hiç ilgilenmiyorum. Oyun zaten beni bir yere atıyor. Fazla gerek yok zaten alanın nereye vereceği. Zaten her yerde benim pusu mekanım vardır. Beni izleyenler, eskiden izleyenler bilir. Nereye gitsem bir yer bulurum. En az ben ilk ona girerim abi. Mesela şu an kariyer sonuçlarımı değil de sıralamamı görüyorsunuz arkadaşlar. Kariyer sonuçlarını göstermeyeceğim. Sıralama bakın abi. 4600 puan. Sıralama 1300 mi ne? Arkadaşlar <clears throat> atladınız. Pustunuz. Baktığınız 25 kişi kalıyor. Direkt arkadaşlar. Bir tane scope bulmanız şart bu arada. Scope buluyorsunuz. Uzaktan kill salmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğer iki takım kill çatışıyor mu? Arkadaşlar aralarına girin, tamam mı? Çat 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 kill alın. Bu kadar basit yani. Ben şimdi kaydı kapatıyorum. Alan gelince kaydı sarım. Bu arada tabi eğer pusuyorsanız arkadaşlar FPS'i 15'e almazsanız gerçekten daralırım. Peki neden FPS'i düşük alıyoruz? Arkadaşlar FPS düşük alıyorsanız pusarken tabi normal oyundayken almayın. Pusarken FPS'i 15'e alırsanız arkadaşlar hem şarjınıza ekonomik etmiş olursunuz, kanaat yani, hem de telefonunuz daha ısınır arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben şimdi kaydı kapatıyorum. Alan gelince açarım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi alan Malta'ya verdi. Yani ben burada pusmamın bir amacı vardır dedim. Ve alan Malta'ya verdi. Şimdi buraya gidiyoruz arkadaşlar. Orada eğer alan varsa ben bu oyunu bırakıyorum abi. Gerçekten şaka yapmıyorum. Oyunu direkt olarak bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi o arkadaş birbirlerine sıkıyor. Bana sıkmazlar diye düşünerekten şunu at, şunu at, şunu at arkadaşlar. Sanki siz atıyorsunuz, size söylüyorum. <laughs> Şöyle abi. MS'imiz tabii her zamanki gibi 300'den aşağıya inmiyor arkadaşlar, bakın. Tamam, şu an inmiş. <laughs> Allah Allah. Acaba neden inmiş yani? Şu an şaşırdım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şu ev boştur diye düşünüyorum ama yine de risk atmıyoruz tabii ki. Biz kendi evimize gidelim arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Biz hatta şu kulübede bile pusabiliriz. Yani değil mi? Tabii orayı bir kanıtlayalım bakalım, adam var mı?
Arkadaşlar kimse yok burada. İnanmıyorsanız siz bakın. Gördünüz mü ya? Bu kadar basit ya.
Marked a location.
Makkılın Haitian korktum lan. Birisi konuştu sandım bir an. <laughs> 2 tane var. Eğer 5 tane olsa bir tane 4x sipariş verirdim ama artık neyse. Şimdi arkadaşlar sabaha kadar burada bekliyoruz alanın gelmesini abi. İsterseniz videonun hızını 1.75 ya da 2'ye alabilirsiniz. Ama sesim tabi biraz değişik gelebilir. Bilmiyorum artık. Bu arada ben facecam videolar seçmek istiyorum ama şu YouTube'dan paramı bir alayım var ya, bir facecam videolar çeksem. Arkadaşlar ben size diyorum. Bakın şu anda açıklama kısmına bırakıyorum TikTok linkimi. Beni takip edin. Canlı yayın için canlı yayında size hediyeler ve hediyeler vereceğim. UC hediyesi, ne bileyim, türlü türlü hediyeler arkadaşlar. Belki bir zaman size Xiaomi Redmi Note 8 veririm. Pro değil ha, Note 8. Şimdi arkadaşlar. Hatta eskiden bir şey söylüyor. Eskiden var ya bak, bundan bir 6 sene önce millet diyordu. Oha adamın telefonu var, oha. Arkadaşlar telefon fark etmese bile adam oha adamın telefonu var diyorlardı. Şimdi adama çıkarsan Xiaomi'nin en son modelini göster, adam diyecek ki iPhone yoksa telefon değildir. Herkes iPhone 11'e bakıyor ya artık. Bu nasıl bir saçmalıktır ya. Bu rezillik yani. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi şu an 4x dedim ha. 4x. Ya abi gerçekten şaka yapıyor bu oyun benim ya. O ben tamam abi. Ben sıkıldığım zaman şöyle rastgele arbalet atarım arkadaşlar. Şöyle şuraya da birini atalım arkadaşlar. Evet şu an attık. Tamamdır. Şuradan geçer mi acaba ya? Şuradan geçer mi diye yetmedi. Tam içinden attım arkadaşlar. Birini vurur mu diye düşünüyorum ama 6 tane kaldı abi. Şimdi diyelim vurdu. Zaten vurmaz, buradan geçmez. Biz en iyisi şöyle rastgele atalım abi. Hatta biraz yukarıya atalım. Birini tutsun diyecektim ve tutmuyor. Allah adam ölse bu şeye, ben şu an deli olurum. Bu bana sıkıyor bu arada. Arabayla geliyor abi.
Bitti. Şu an bitti. Sakın bana kafa atayım deme. Abi atıyor. Yok atmadı. <laughs> Şu an en iyi kulübedeyim arkadaşlar. Hem rahat dolaşabiliyorum ne bileyim. Şöyle M7'yi alalım arkadaşlar. Zaten bu alan sonu herkes gebertecek. Peki neden gebertecek? Çünkü ev kalmadı arkadaşlar. Sadece bir dakika sonra şu an herkes yürüyen ölü olacak arkadaşlar. Yürüyen ölü abi. Şimdi ha burada da adam varmış. Oha. Ha tamam arkadaşlar, size bir şey öğreteyim. Mesela şöyle pencereden çıkıyoruz ama arkadaşlar pencereden mesela çıkıyorsunuz da bakın. Pencereden çıktınız. Sonra bak sol altı joystick'e bakın. Direkt arkayı seçiyorsunuz. Pencereden çıkma iptal oluyor bakın. Gördünüz mü? Bakın pencereden çıkıyor. Joystick'i aşağı çekiyorum. Bu kadar basit. Bunu bilmiyorsanız bilin. Hepsini ben öğretemem size. 4x olsa bunu ne öldürürüm var ya. Ulan bu hayatta böyle öldürme görmemiştir var ya. Üf. Tamam abi, arabaya biniyor. Oha, ese vurdum. Bu adam şu an yürüyen ölü abi. Bunu öldürecekler. Ya da o beni öldürecek. Adamı direkt rushlıyorum arkadaşlar. Şöyle M7 alalım. <laughs> Azerbaycanlı bir de. Bizim adamımız. Ya abi M4 alamadım ama neyse artık. Artık bir şey olmaz diye düşünüyorum abi. Şuraya bir kalkan koyduk mu arkadaşlar, şu an oyunun win alacağız. Win arkadaşlar, win. Win almazsak ben oyunu bırakıyorum abi. Şu an direkt olarak oyun siliyorum yani. Karşınızda. Şöyle bekleyelim bakalım. Oraya bir bomba atar mıyız? Atarız abi. Daha güdümlü atarız. Şöyle şöyle gelelim. Yok öyle değil. Gelelim. Tamam. Oldu abi. Ama çok az gitti ya.
Üf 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 bak. Bu bombaya düşen olmazsa ben oyunu bırakıyorum. Düşecek bak bak. Gördünüz mü? Düşmedi. Ben sizin düşmez. Yok illa siz tutturuyorsunuz. Yok abi düşsek düşsek diyorsunuz. Alan zaten bende abi. Araba patlasa güzel olurdu cover olarak. Yoksa patlatırlar şimdi. Şimdi acaba ne yapalım abi? Şimdi yarım saat bekleyecek miyiz burada yani? Ha ben sıkılırım ya. Araç atmayı düşünüyorum da. Bilemedim. Puan koruması da yok zaten arkadaşlar. Bundan sonra şimdi diyelim artı 30 aldık diyelim, tamam mı? Tamam. Sonra bir maç giriyoruz. Tamam mı? Tamam. Eksi 49,5 yiyoruz. Ben direkt ölüyorum yani. Benim sıfat eşkal oluyor mental. İşte eşkal oluyor yani. Sıfat eşkal yani. Öyle bir şey diyorlar TikTok'ta. Öyle duymuştum. Şöyle şunu yapalım abi. Üf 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 üf. Şunu yapalım, şunu yapalım, şunu yapalım. Şu an bizim Scarlet'imiz oldu M4. Bu kadar. Scarlet'imizi M4 yaptık. Bu millet neden gelmiyor? Şu an kafamı karıştı. Neredeler bunlar? 5. Abi 4 kişi gerçekten şu an nerede yani? Tamam. 3 kaldı. Sen de onu vur. Size imkansız bir şey söyleyeyim mi? Şuradan adam gelmesi imkansız. Kit basarak hatta. <laughs> Abi valla. Orada mıymış o ya? Tamam abi. Diğer nerede? Adam bana asla bomba atamaz bu arada. İmkansız bunun bomba atması bana. Kafamı görüyor mu? Görüyor. O yüzden böyle eğilerek duruyoruz arkadaşlar. Size benden bir taktik. Tamam, diğerini de gördük abi. Abi son anda vallahi şey yaptı ya. Yoksa şunu öldürmüştük biz. Gördünüz değil mi zaten adamı? Bakın. Direkt şuradaydı ya. İşaretlediğim yerde. Şimdi birisi diğerini öldürürse ben direkt şey yaparım. 54 metre abi. 54 metrenin nereye yapar? 54 metre evet yetişir ya. Çok rahat yetişir. Adam zaten benim sesimi duyuyor şu an. Tamam abi siz birbirinizi yiyin. Arabayı patlatsın abi. Tam adam ben gördüm. Öleceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar telefon donuyor ya. Yoksa öldürürüm bunu. Birinci olamadık ama neyse artık. Artı 20 verdi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoya like atarsanız güzel olur. Hadi görüşürüz, bay bay.